Logo İşbaşı uygulamasında yer alan Mali Müşavir Paneli sayesinde mali müşavirinizi sisteme kaydedebilir ve işletmeniz için gerekli olan raporları almasını sağlayabilirsiniz. Burada satış faturalarında veya alış faturalarınızda muhasebe işlemleri diye bir kolon görüyor olacaksınız. Buradaki kolonun amacı faturalarınızı mali müşavirinizin muhasebe kayıtlarını alıp almadığını veya statülerini burada görebiliyor olacaksınız. Eğer muhasebe kayıtlarını almasını istemediğiniz bir faturanız varsa, örneğin bu iptal veya red faturalar olabilir. Fatura içerisine girdiğinizde diğer muhasebe işlemleri kısmından bu faturanın muhasebe kayıtlarına alınmayacağını bildirebilirsiniz. Tamam dediğinizde statüsü muhasebeleşmeyecek olarak değişecektir. Dilerseniz bu işlemi geri de alabilirsiniz. Tekrar muhasebe işlemlerini tıkladığınızda tamam dediğinizde işlemi geri alıyor olacaksınız. Şu an bu duruma bir bakalım. Satış faturalarına tıkladığımda reddedilmiş bir faturamı muhasebe kayıtlarına almaması için bir bildirimde bulundum. Mali müşavirim kendi ekranından baktığında bunu dikkate almıyor olacak. Şimdi mali müşavirimizi sisteme nasıl ekleyeceğimizden biraz bahsedelim. Ayarlar firma bilgilerine tıklayalım. Açılan sayfada kayıtlı kullanıcılar sekmesine geldiğimizde yeni kullanıcı eklemek için kullanıcı ekle butonuna basıyoruz. Burada mali müşavirinizin adını, soyadını, e-mailini ve telefon numarasını girdikten sonra en önemli kısım mali müşavir tikini işaretliyor olmanız. Kaydet dediğinizde kendisine bir aktivasyon e-postası düşecektir. Buradaki linki tıklayarak kendisine şifre belirledikten sonra sisteme dahil oluyor olacak. Ben daha öncesinde oluşturmuş olduğum bir mali müşavirin ekranına giriş yapıyorum. Mali müşavir olarak sisteme giriş yaptığınızda ilk olarak gördüğünüz gibi mali müşavir paneli sizi karşılıyor olacak. Burada farklı firmaların da mali müşaviri olabilirsiniz. Alt firmalarınız varsa firmalarım kısmından firmalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Tarih aralığına göre bir filtre uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi satışlar, alışlar, giderler gibi menüler karşımıza geldi. Almak istediğiniz menüye ait olarak tıkladığınızda Excel'e aktar diyerek bunu standart Excel şablonuna ya da Luca Excel şablonuna aktarabilirsiniz. Bu şekilde takibini yapabilirsiniz. Onun haricinde satışlar satış faturalarına geldiğinizde ilgili firmanın muhasebeleşmeyecek olarak bildirdiği kaydı bu şekilde görebiliyor olacaksınız. Bu faturayı dediğim gibi eğer siz yine de işleme almak isterseniz fatura içerisine tıklıyorsunuz.
Diğer muhasebe işlemleri dediğinizde muhasebeleşti derseniz eğer kendi kayıtlarınızı almış oluyorsunuz. Kaydedilemedi seçeneği ise eğer bir eksik evrak veya eksik bilgi gibi bir durum varsa buraya not olarak bunu bildirebilirsiniz. Eksik evrak gibi. Tamam dediğimde statüsü ona göre değişecektir. Satışlar satış faturalarından bir hemen kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi kaydedilemedi olarak statüsü güncellendi. Bu şekilde mali müşavir olarak firmalarınızın raporlamalarını takip edebilirsiniz.